Selamun aleyküm arkadaşlarım, can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar biz bugün annemin sandığını falan bir gün edelim dedik. Şöyle çeyizlerini falan bir çıkardık. Şöyle bir gün edelim, şöyle bir havalandıralım.
Şu yanındakini bir al bak.
Geri koyalım yerlerine arkadaşlarım. Annemin patikleri şunlar.
Anne. Yanındakini al.
Aman. <laughs>
Bu lifleridir.
Annemin çeyizleri oğlanlara yaptığı.
Anne liflerden başla istersen.
Arkadaşlarım. Şöyle liflerini göstereyim ben size. Şöyle bir lifi var.
Seç beğen al. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şöyle bir diye var arkadaşlar. Şöyle bir diye var. Şöyle bir lifi var. Şöyle bir lifi var. Bizim hava ördürmüş de ördürmüş.
E bir ayağını çek.
Şöyle.
Renkli renkli.
Şöyle arkadaşlar.
Kerme nasıl olacağımız biliyor musun?
<laughs> Şöyle.
Kerme yapacağımız.
Bugün böyle size çekim yapmak istedim canlar.
Arkadaşlar sandığı açmışlayın dedim. Şöyle bir çekelim dedim arkadaşlarımıza.
Adam orada konacağımız kafanın içinde.
Şöyle can dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Babasına yapacağım.
Bu da kardeşlerimin de.
Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum, saygılar ediyorum arkadaşlarım. Bunlar da kardeşlerimin çeyizleri.
Ciyizleri.
Şöyle. <laughs> Bunlar da yilekleri, şapkaları, habeleri. Hepsini ayrı ayrı koymadım arkadaşlarım.
Bunlar patikler.
Bunlar da hep komple patikleri oluyor şöyle. Bunlar da çoraplar arkadaşlar. Evvellerden bunlar nasıl modaydı? Şimdi modası kalktı da. Şöyle.
Arabalara takılır böyle.
Yemene patikler.
Bunlar burada arabalara takılır arkadaşlarım. Düğün falan olurken arabalara takılıyor bunlar.
Bunlar da yeleklerimiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da abamın çiğ şeyleri, yaptıkları cihizler.
Renkli renkli bir sürü.
Tere oluyor diyor, tere oluyor diyor.
Oğlanlara. Sandığını açmışlayın dedim, bir arkadaşlarıma gösterelim dedim.
Gönder şöyle annene.
Şuraya çekiyorum.
Ee, annene şey de.
Çeksin de. Çeksin de bir dur.
Ha. Bak.
Kız sen misin?
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlarım da Ayşe evini göster bana.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar da oğullarıma yaptığım cihizlerim.
Annem çeyizlerin içine otur.
Daha üç tane oğlum var bekar.
Çeyizlerin içinde kayboldum bak.
He.
Ucunu bucağını bulamadım ha.
Üç, daha üç tane bekarım var.
Vallahi.
Onları hazırladım bunları da.
Bir sürü arkadaşlar.
İki kızıma bir oğlumun birine hazırladım. Üç tane de bekarım var. Bunlar da bekarlarımın. İki torunumunkini de yüzdüm. Bunlar da kendi çocuklarımın.
Arkadaşlarım, annem var ya, annem benim çocuklarımın patiklerini hep annem ördü, annem yaptı. Bana doksan tane mi anne? doksan tane patik verdi benim anam bana. Çocuklarına ver kızım dedi. Hiçbir topak ip daha almadım ben. Kendi ipiyle ördü, verdi arkadaşlarım. Anamdan Allah razı olsun.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Ben de otuz beş tane Ayşe'me verdim. otuz beş tane Bahar'ıma vereceğim. otuz beşte Bektaş'a var.
Şu patikte nasıl değişiyor?
He, şu patik de çok değişiymiş.
Hmm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım bunlar işte patikler oluyor. Şura komple patikler oluyor. Buralar çoraplar oluyor.
Yakından çek bakayım.
Bura, bunlar da oyalı yemenileri arkadaşlarım şöyle.
Ha bu da var.
Şöyle.
Buraya.
Yani şöyle koy da ben alayım. Sandığını açmış leyin dedim şöyle arkadaşlarımıza bir çekim yapalım bugün
Hele.
Ne zaman yapacağım bunları?
dedim. Şöyle.
Şey
Böyle canlar, sizler neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor?
Bunlar da evvelki boncuklardı. Boncuklu yemelilerdi.
Arkadaşlar biz var ya ta evvellerden boncuk boncuktan örürdük
Boncuk.
Ne zaman çıkarma işi yok ki?
yemenilerimiz. Bunlar da boncuklu yemeniler. Bakın arkadaşlarım bakın.
Buraya şimdi her yer, bazen yerlerde moda bunlar.
Bak. He şimdi işte bizim burada moda değil de öncelerden çok modaydı, bunlardan örürdük biz.
He.
Bunlar da haberler.
Annem moda, annem şey etmesin diye bir de bunlardan koymuş sandığına.
Ne zaman gelmişsin?
Ya birer tane vereyim çocuklarına.
Bende yok da bende kalmadı da.
Ha şunu da.
Ben hep şey ettim bak bak. Şurada nasıl şey avur anne şu boncuklu yemeni.
Buraya. He he he.
He, artıyor adam.
Şu da iyi. Oyasına bak hele.
Şu da iyi güzel oyası bak.
Şöyle ters döndür.
Yo yo onu görünmüyor ama. Oyalı yemenisi de iyiymiş.
He.
Şu da boncuklu.
He.
Bunlar bazı yerlerde yine moda da bizim burada yok.
Çok hastaneye neye gidiyorum Aksaray'a, bazen kadınlar da görüyorum.
Böyle canlar, ebem bir sürü her şeyden yapmış.
Ee.
Çeyizler hazır.
He.
<laughs> Bakın.
Cezler hazır da kız yok.
<laughs>
Gördüğünüz gibi her renkten var.
Arkadaşlar biz kış geldi mi el işi.
Karda yapmam kızım, ne yapacağım? Yeter.
Yeter.
Ben de yapmam. Benim çocuklarımınki de var.
Yeter yeter.
Da evde kaldı.
Ay şu da çok güzelmiş gerçekten kalpli.
Ben gösterdiydim arkadaşlarıma benim çeyizlerimi. Şöyle.
Bunlar ne çok.
Bunlar da oyalı yemenileri
Kaçta gidiyorsun?
Bu da ebemin çeyizleri, daima yapmış.
arkadaşlarım. Bu da annem işte bizim kardeşlere yapmış, hazırlamış.
Altıda mı?
Üç kardeşim var bekar.
Ondan kızım dedi sandığı ve havalandıralım dedi.
Patikler bunlar.
Hem sandığı havalandırayım dedim, hem de dedim bir arkadaşlarımıza çekim olsun dedim.
Şu gördüğün anne şu mavili ne?
O şey ya, o yorgan yüzü. Şunlar da oyasız yemenileri.
Yorgan yüzüymüş.
Böyle işte arkadaşlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bunlar da patikleri rengarenk.
Onlar da hazırlar çocuklarına.
Bak hele. He. Bak bak arkadaşlarım bakın.
<laughs> Biz nasıl hazırladıysak onlar da hazırlar.
Bakın arkadaşlarım.
He, onlar da hazırlar. Bazıları örüyor, görüyorum ben.
Bak.
Nasıl güzel şeyleri, modelleri bak. Ayrı ayrı modelleri bak.
Araba denk gelir ya belki.
<laughs> Bak evine bak hele arkadaşlara göster göster.
Bilmiyorum.
Vallahi göster.
Bakın.
Haydi gitmem gerek.
Arkadaşlarım modelleri ayrı ayrı abam yapmış, koymuş.
Renkli renkli.
Renkli renkli, güzel güzel.
Her desenden var.
Her örnekten var bakın. Bak. Benim anam örür, örüyordu arkadaşlarım bunları. Hep anam ördü. Benimki çocuklarımınkini de bu ördü annem.
Evet. Koyun yarısının işlemesini işlerdim. Dantelini örerdim.
Annem işlemeler işlerdi, danteller örerdi.
Danteller örerdim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım.
Teyzem izler görsün.
Şimdi kocadım, gözlerim görmüyor.
Bakın. Dört tane oğlan var.
Kanını
Dördün birininkini verdim kızım. Üç var.
Tamam. He, üç tane kaldı arkadaşlar. Biri evlendi.
Ee, biri evlendi ya.
Benim kava gitti.
Bunduya da verdim.
Heh.
On beş tane patiğini verdim. On, on, on iki tane yilyanı verdim.
Bakın arkadaşlar, bakın her türlü her renkten.
Adam sürmüş ya.
Ondan sonra ayrı ayrı modellerden.
İyi oldu ya. Kasapmış lan kasapta.
Bakın şu da kiraz mı anne şu?
Hı.
Kiraz.
He.
Bakın ne? Şu da zil.
Adam
<laughs>
He, o da zil.
motoruna sürmüş.
Şu da kiraz herhal.
Güven.
Nasıl kız? Şu da zil.
Kasapmış ya.
O da zil.
Lahını da yiyor.
Görüyorsunuz arkadaşlarım bakın. Anamın şeylerini, el emekleri, göz nurları.
Hepsi el emeği arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı unutmayın canlar. Aboneliklerimiz ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Şimdiden teşekkür ederim.
Teyzeme dedi, bize dedi. Teyzemi de çıkan o şeyde sırada.
Serpil'in yaşantısına <laughs> benim teyzem oluyor. Ona da abone olursanız çok sevinirim.
Yoruldum bunu da çizmiş. <laughs>
<laughs>
Abdest alacaktım.
Aşağıda.
Bu olmaz, buradan geçir, geçsin.
Çeşme yok mu dışarıda yani?
Baba beş
Geçeyim ya, buradan bir şey olmaz.
Gel, şöyle geç gel.
dakika. He geçti.
Gel.
Böyle
Şöyle.
Hadi gel, abdestini al, namazını kıl.
arkadaşlar.
Bağla ağzını da sonra geçelim sen bağla ağzını.
Bunlar da çorap, topuk çorapları.
Çorabından patikleri var. Lifler, yemeniler, yelek ceketler.
Hı. İyi yumuşak mı bastığın yerler? <laughs>
Yok ya.
Annem de çeyizlerin içinde kaybolmuş.
Vallahi kayboldum. <laughs>
Biraz da bana ben gidiyorum işte gitmence dahil etsen gidecek misin?
Yok. Ben Nuriye'yle gideceğim.
Gidersen gideydin.
Yok. Beraber giderik.
Beraber, beraber gideceğim.
Dahili.
Ee, beraber giderik kızım.
Bu turuncu renkleri var. De etek.
İlaçları herhalde değiştirir ama.
Ee, bu da etiyemiz.
Etek bak hele, etek nasıl güzel olmuş.
Etiyemiz.
Bir de elbise mi vardı anne? O da iyi güzeldi.
Vardı.
O nereye kaçtı?
O neredeydi bak?
O
Şurada lan mı?
Dur dur acık.
nereye gitti?
Daha.
<laughs> Nasıl iyiymiş?
Hmm. Rengi de güzel.
İşte. Anne onu kim ördü kız?
Kostuklu yengene ördük dedim ben ona. Dudu yengene.
Ha.
Ne o da güzelmiş.
E o da güzelmiş.
Bakın arkadaşlar.
Şunu da Hacer komşum ördüydü.
Ha.
Hacer.
Alişkilerin Hacer.
İlişkilerin diyor kız.
İzlerse görür ama duyar.
Duysun.
Ne kadar gülecek?
<laughs> Komşum duysun.
Ne kadar gülecek? <laughs> Acaba.
He Ramazan abinin karısı.
Arkadaşlar böyle bir video çekelim dedik sizlere de. Ortaya gelmişleyin dedik. Hem havalandıralım hem de şöyle bir video çekelim dedim sizlere.
Değişiklik olsun.
Değişiklik olsun dedim. Ben kendi çeyizlerimi çektiydim arkadaşlarım.
Ebe şunları göstereceksin mi?
Benim benim çeyizim de vardı. İyi.
Şurada da var da ebe göstereceksin mi?
Ondan ne anne?
Ne kızım?
Orada yok yok.
Şuradakiler.
Onlar bir şey değil.
Yok yok. İşte böyle arkadaşlar anam hazırlamış, doldurmuş sandığı.
Onlar boya, onları boyasız yiyeyim ben onu.
Şuna bak ne kadar da yapmışsın anne kız.
Ne oluyor kızım, daha üç tane bekar. Size iyi hazırladım verdim de onları hazırlanmayacak mı?
Üç tane.
Onları da hazırladım. Ne oluyor?
Öyle var.
Biri neyse hepsi de o.
He, biri neyse, biriniz neyse hepiniz o.
Aynı.
Ayrıp şişme yok.
Eşit.
Benim de çocuklarınki hazır.
He.
Gayrı yapmam ben de. Ne yapacağım ama. İki çocuğum kaldı, onlara da onlar yeter.
He. Yeter fazlasıyla.
Yeter yeter.
Yetmiyor mu? Yeter yeter.
<laughs> Baharım.
Bahar. <laughs> Yoruyorsun kızım, yoruldun mu?
El salla ebe.
Haydi bay bay. <laughs> Hepinize hayırlı hayırlı
Günler.
Daha on dakika oldu.
günler. <laughs> Anne şeysin konuşsun. Konuşan şey bu diye arkadaşlarına selam ver.
Sizin oralarda havalar nasıl
Selam ver.
Selamımı verdim canım, selamımı verdim.
arkadaşlar?
Arkadaşlar havalar nasıl oralarda? Bizim burada çok sıcak var.
Esiyor.
Birkaç gündür yağıyordu. İki gündür de iyi sıcak var ya anne.
Hı.
Akşam üzerlerine doğru.
Yıkadığımız halılar kurudu. Onları serdik sabah belli.
Geri sevdirdik. Bak.
Akşama doğru yağ yağıyor iyi.
He.
He.
İki tane ince halılar kurudu zaten de.
O halıyı
Pek de ince değil. Biri kalın halının kurumuş.
şu kalın.
Ama sabaha kadar nasıl rüzgar esti?
Ebe şu lif mi?
Hı?
O ne anne, lif mi?
Şu lif mi?
He, lif.
Allah Allah, o nasıl lif?
Şu sırt tutma lifi bu.
Tamam o <laughs> ondan da.
He.
Ha, onu kim örmüş?
Ha, değişik model.
Gördün mü Bahar?
Evvel öyle sehpa örtüleri örtüldük
Hmm.
He.
dantelden.
Bu da lif.
Böyle açtı arkadaşlar.
Böyle işte arkadaşları bugün de böyle bir vlog çekelim dedik. Bismillah. Kafam oldu, ayaklarım ağrımış. Dün halı yıkadım ha.
Yoruldum.
He, yorulmuşsun.
Hı hı. Bu niye katladın Bahar çiçek?
Böyle arkadaşlar.
Ne?
Yetiye katlamışsın da.
Bugün de böyle bir şey yapalım dedik.
Geçecek yer bulamadım da. Geçerken katlanmış.
Bahar geçecek yer bulamadı ki.
Gel geç.
Hı?
Gel.
Hüseyin sen ne ördün ya lan? Ne öreyim mi?
Bir de şu
Geç.
uçtan sona kadar çekeyim. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar ne örüyorsun lan?
En yarısı. Seç beğen al.
<laughs> Satıyor mu Bahar?
Her renkten.
Satlığa çıkaracak kızım.
<laughs>
Satalım mı?
Alan olursa satarız.
<laughs> Satalım mı?
Ülkümde. Çeyiz bunlar kızım.
Giyip de görsün ebesi. Bir de gözlük taksın gözüne.
Dayıların çeyizi. Gözün görüyor mu da anne? Örebilir mi gayrı?
Vallahi bilemem de.
Patiğini örebilir mi ki?
Çatallanıyor gözüm gayrı. Yok.
Yok, iyi.
Yapamam herhalde.
Anne patiğini de mi öremem?
Şunun rengi de acayip güzel. Ben beğendim valla.
Bilmiyorum ki. Örebilir miyim, öremem miyim?
Şu mor da güzelmiş.
Hı hı. Onlar ceket. Bak bir, iki, üç.
Onlar ceket, şunlar yelek.
Ha. Kaç tane onun ne?
Anne senin sağ sandıkta vardır öbür sandıkta.
Şapkalar.
Arkadaşlar annemin iki tane sandığı var, ağzına beraber dolu.
Bu biri.
Biri mi?
Hı hı.
Ha, daha öbürünü de hastaydık. Herhalde ta giderdi burayı doldururdu.
O orada benim dimiliklerim var.
Doldururdu burayı herhalde.
Ondan sonra nevresimlerim var.
Kapatalım mı?
Sandığın birini açtık.
Ee, şunu çekeyim.
<laughs>
Neyi? O ne?
Baban şey almış ilaçtı. Büyük baban.
Onu da oraya attı.
Hı. Kaç dakika oldu kızım?
on dört.
on beş olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, aboneliklerim ücretsiz. <laughs> Beğenilerinizi beklerim. Yorumlarınızı beklerim. Aboneliklerinizi beklerim. Yeni gelen arkadaşlarım var. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum.
Şu gidelim mi?
Hı, evet.
Hüseyin hepsinden var. Yelek, elbise, etek, şapka, ceket.
Hepsinde var.
Ne?
Kızımı destekleyin, kızımı destekleyin.
Abi.
Kızım burada.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım.
He, kızıma destek istiyorum.
Allah razı olsun hepinizden. <clears throat> Allah'ım hepinize can sağlığı versin.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'ım Allah'ım hepinize can sağlığı versin arkadaşlarım. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Sandığı açtım anamın. Böyle bir video çekeyim dedim sizlere. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Kendinize iyi bakın. Bacılarım, kardeşlerim hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere arkadaşlarım.